Bütün İslam aleminin sadece bu Alevi kardeşlerimizin bayramı değil, e, bu İslam aleminin kutsal günüdür. Onu tebrik ediyorum.
Tüm İslam aleminin bayramını kutlayan B T P lideri bin dört yüz sene önce Gadir-i Hum günü neler yaşandığını anlattı.
Gadir-i Hum'da Cenab-ı Peygamber Efendimiz veda haccı dönüşü Medine'nin, Mekke'nin çıkışında bir yerdir. Yüz binin üzerindeki sahabesiyle toplanıyor. Ve burada bir hutbe irade ediyor. Bu irade ettiği hutbede İmam Ali Efendimizin elini kaldırarak bu benim vasimdir ve benden sonraki halifenizdir ilan ediyor. Buna tabi olacaksınız. İşte meşhur Gadir-i Hum olayının özü budur.
Profesör Baş, Hazreti Muhammed Efendimizin halifelik makamını Hazreti Ali Efendimiz'e nasıl bıraktığını hadislerle ifade etti.
Hayri fakir işletmelerinin en az beş yüz milyar dolarlık rezervi var. Hazreti Ali'nin o denilen makamda, yani Gadir-i Hum'da elini havaya kaldırarak onun kendinden sonraki halife olduğunu ilan ediyor. Burada irad ettiği Gadir-i Hum hutbesinin yedi ayrı yerinde Hazreti Ali halife ve imam olarak ilan etmiştir. Yedi ayrı yerinde. Ali bin Ebi Talip benim kardeşimdir. Vasimdir, halifemdir. Ey insanlar! Biliniz ki Allah muhacirlere, ensara ve onlara iyilikle tabi olanlara, köylüye ve şehirliye, araba ve aceme, özgüre ve köleye, büyüğe ve küçüğe, beyaza ve siyaha, Ali'ye itaat etmeyi farz kılmış. Onu imam ve yetki sahibi kılmıştır. Benden sonra da Ali Allah'ın emriyle sizin veliniz ve imamınızdır. İmamet makamı ondan sonra da Allah ve Resulü ile görüşeceğiniz güne kadar onun evlatlarından olan benim neslimin hakkıdır. Ali Allah tarafından tayin edilen imamdır. Resulullah'ın hadisi. İyi bilin ki müminlerin emiri ancak benim şu kardeşimdir.
Müminlerin emiri olmak benden sonra ondan başka hiç kimse için helal değildir. Resulullah'ın hadisi. Ey insanlar! Bu Ali'dir. O benim kardeşim Vasim. İlmimi toplayan ve ümmetim arasında imam eden kimseler üzerinde halifemdir. Ey insanlar! Ben hilafet emrini kıyamet gününe kadar imamet veraseti olarak neslime emanet ediyorum. Kim söylüyor bunu? Cenab-ı Peygamber Efendimiz. Hazreti Ali bu konuda şöyle, şunları irade ediyor. Allah'a andolsun ki hiçbir zaman Arap'ın peygamberinden sonra imamet ve liderliği onun ehli beytinden alacağı, hilafeti benden uzaklaştıracağı aklımın ucundan bile geçmezdi.
Ali yar, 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 Ali yar. Yar Ali, can Ali, dost Ali, yar Ali. Yar Ali, can Ali, dost Ali.